Evet, herkese merhaba. Bugünkü incelemem bir LEGO minifigür paketi olacak. Paket açılışı yapacağım bugün. Sizler için 12 numaralı seriye ait bir paketin açılışını yapacağım. Bilmeyenler için söylemem gerekirse LEGO minifigür teması Lego'nun seri olarak çıkardığı ve bugün 13. serisi piyasada olan ve her seride 16 farklı minifigür içeren bir tema. Bu minifigürler çeşitli meslek grupları olabiliyor, çeşitli fantastik karakterler olabiliyor, çeşitli işte değişik karakterler olabiliyor. Her biri birbirinden güzel koleksiyonluk eserler. Tabii bunun içinde çıkmadan önce, seriler çıkmadan önce ve çıktıktan sonra nelerin çıktığı, hangi karakterlerin içinde olduğu belli oluyor. Eğer fiziksel bir mağazadan alım yapıyorsanız mıncıklama yöntemiyle işte böyle gösteriyorum bakın şu şekilde mıncıklayarak içindeki minifigürün aksesuarlarından tahmin edebilip istediğiniz minifigürü tutturma imkanınız var. Genelde uygulanan yöntemdir. Ancak bazen mağazalardan kızabiliyorlar. O yüzden fazla abartmadan yapmak lazım. Ben herhangi bir mıncıklama yöntemine başvurmadan bunları seçtim. Fiziksel bir mağazadan aldım. Evet, şimdi hemen açılışını yapıyorum. Tabii biraz güçlü bir paket olduğundan dolayı makas kullanacağım. Gördüğünüz gibi. Evet, döküyorum masamın üstüne. Evet, bakalım hemen. Evet, içerisinden bir paket çıktı. Evet. Hemen yapalım mini figürümüzü. Okçu abla çıktı. Bir Amazon. Evet. Hemen yapalım. Şöyle gördüğünüz gibi güzel bir minifigür. Evet, hoş bir minifigür çıktı gerçekten. Evet, bunun da kendisinin atlı ve yayı, oku ve yayı ve bir de iğnesi var. Gördüğünüz gibi şöyle yakından tutmak gerekirse bir iğnesi, bir oku ve bir de kendisi gördüğünüz gibi mevcut. Minifigürümüzün kendisi mevcut. Çok güzel bir minifigür çıktı. Hemen içerisinden bakın kendisine ait serinin içeriğine ait bir liste çıkıyor. Seride hangi minifigürlerin olduğunu gösteren bir liste bu. Bize çıkan minifigür, bakıyorum hemen. Evet, 10 numaralı minifigür bize çıktı. Okçu abla, Amazon abla çıktı. Hemen oklarını da eline takayım. Tam aksesuar olarak kendisi dursun. Şunu da oynatalım şöyle.
Şöyle ayarlayalım. Şöyle böyle saldırsın. Evet. Evet, gerçekten güzel bir minifigür. Şöyle göstereyim. Yüz ifadesi çok güzel bir minifigür. Gördüğünüz gibi özellikle saçı uzun sırtına doğru geliyor. Torsosuna yani kıyafetine baktığımızda gövdesi arka kısmında mermilerinin olduğu, daha doğrusu farklı herhalde bomba falan mı o ne o artık tam tahmin edemiyorum ama farklı bir torsosu var. Pantolonu da yine elimden gözükmüyor sanırım. Evet, biraz net problemi mi yaşıyoruz? Evet, güzel. Evet, bakın burada güzel bir ayrıntı var. Hemen göstermek istiyorum. Yan taraflarda cepler var. Pantolon kısmında cepler var. Bu anlamda da güzel bir minifigür. Hemen saçını da takalım. Evet. Bu ablamız çıktı. Hemen bir de son kez bir şey belirtmek istiyorum. Sizler için bu minifigür paketinin açılışını yaptım bugün. Bir de LEGO Minifigure Online oyunu var. LEGO Minifigure Online oyunu var. Ve 12. paket, 12. seriden itibaren paketlerden bir de kod çıkıyor ve bu kodu oyuna girdiğiniz zaman şu an elimin altındaki kod çıkıyor. Bu kodu oyunda girdiğiniz andan itibaren o karakteri de açmış oluyorsunuz. Oyunda aynı zamanda da bu işe yarıyor. 12. seri ve 13. serideki minifigürler şeye ait. Evet, bir kez daha gösteriyorum. Güzel bir Amazon çıktı bize. Gerçekten güzel bir minifigür. Çok detaylı incelemesini bir sonraki bir başka programda, bir başka seride yapacağım. Çıkan minifigürü görüyoruz. Detaylı bir inceleme yapmadım. Teşekkür ederim. Bugünkü açılışım bu kadar. Herkese iyi akşamlar.